Uraz Kaygılaroğlu ve Berrak Tüzünataç aşkı kısa sürdü. Berrak Tüzünataç ve Uraz Kaygılaroğlu'nun ayrılık sebebi ise çok şaşırttı. Bu senenin en şaşırtan ilişkilerinden biri de şüphesiz Uraz Kaygılaroğlu ile Berrak Tüzünataç aşkıydı. Geçtiğimiz aylarda Ali Yörenç ile yollarını ayıran Berrak Tüzünataç, kendisi gibi oyuncu olan Uraz Kaygılaroğlu ile aşk yaşamaya başlamıştı. Berrak Tüzünataç'ın geçen şubat ayında Instagram canlı yayınlarında başlayan samimiyeti kısa süre sonra beraberliğe dönüşmüştü. Kaygılaroğlu, ilişkisini sosyal medyadan yaptığı paylaşımla ilan etmişti. Bir süredir ilişkileri dolu dizgin devam eden Berrak Tüzünataç ve Uraz Kaygılaroğlu'ndan kötü haber geldi. Çiftin ilişkisine nokta koyduğu öğrenildi.